Biliyorsunuz ki yeni yıla girdik. Cobblestone Farm ile başladığım bu videomda bir yılbaşı ağacı süsledim ve dünyamı düzenlemeye başladım. Ayrıca videonun sonunda sizlere bir notum var. İyi seyirler ve mutlu yıllar dilerim. Evet, hepiniz hoş geldiniz ve bugün artık taş toplamaktan gerçekten çok sıkıldım ve şuraya bakın. Ve bugün e, bu topladığım taşlar sayesinde artık bir build'e girişebilirim. Çünkü artık ağaç farmım da olduğuna göre e, bu build'e geçebilirim ve artık bu tarafı güzelleştirmek istiyorum ve düzgün bir build'e geçmek istiyorum. Şimdi öncelikle yapacağımız malzemelerini toplayalım. Malzemeler işte şu şekilde. Basit bir mantıkla belirli bir saniyede T N T'leri çoğaltacak bir mekanizma, lav sayesinde cobblestone üretimi için işte gerekli malzemeler bu şekilde. Tamamdır, malzemeleri toparladım. Şimdi bütün malzemeleri alma vakti. Bu farmı nereye kurmalıyım? Şimdi şu kalkacak. Artık çevre düzenlemesi moduna girebilirim. Şimdi işimiz T N T ile olacağı için tekrar, e, uzaklara bir yere kurabilirim aslında. Şunun yakınına. Şuraya yapacağım. Tam şuraya. Hadi bakalım. Tam olarak buraya kuracağım ve artık taş toplama derdinden tamamen sıyrılmış olacağız. O zaman hadi gelin başlayalım. Ve evet, farmımız şu anda bitti. Şimdi bunu çekeceğim. Buna bastığım zaman. Evet. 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 Ve artık sınırsız cobblestone'um var. Birazcık bana hasar vuruyor ama gördüğünüz gibi mükemmel şekilde çalışıyor. Yukarıdaki T N T dupe makinesi sayesinde belli bir aralıklarla T N T yukarıdan düşüyor. Ve bu sayede aşağıda oluşturduğum sistemle etraf patlamadan sadece istediğimiz bloklar kırılarak sınırsız şekilde cobblestone elde edebiliyoruz. Evet, çok güzel oldu. Mükemmel oldu. Ve bakalım iki altmış dörtlük oldu bile, şaka gibi. Buraya kadar gelmiş. Buradaki toprakları da alalım. Hatta iki altmış dörtlükten daha fazla olmuş. Çok güzel. Tamamdır. Şimdi bizim yerimize birazcık kassın. Ben şimdi farmı test edebilmek adına beş dakika burada A F K kalacağım. Ve sonuçlara hep birlikte bakalım. Tamamdır. Yaklaşık olarak beş dakika bekleyemedim. iki dakika oldu. Ve hadi farmı kontrol edelim. Önce bir kapatmak istiyorum. Böyle yaptığımda kapanmış olması lazım.
Aynen öyle. Şu an kapandı. Hadi bir kontrol edelim. Bakalım iki dakikada ne kadar kazmışız. Abi. Şaka yapıyorsun ya. Yuh. Dur hepsini bir sandıkta toparlayacağım bir saniye. Abi bu şaka mı? iki dakikada ve hala hopperlar dolu olduğu için atıyor. Sanırım buraya kadar ilerlemesi ve hala doluyor bakın. Buraya kadar ilerlemesinin sebebi hopperların hıza yetişemeyip full çekmesi. Gerçekten şaka gibi. Bir daha blok kazmak zorunda kalmayacağım. Tamam, şimdi buradan birazcık alabilirim. Birazcığa bak abi, bu kadar cobble kasmamışımdır ben. Tamamdır, artık cobble farmına bir <laughs> uzun bir süre elveda diyebilirim. Hadi bakalım. Okey, şimdi cobble farmımız da mükemmel şekilde çalışıyor. Arada tepeleri yanabilir. Lav sıçrıyor. Fakat orada hiçbir şey yanmaz ya da patlamaz şu an. Tamam. Şimdi bu cobble'larla buradaki mağarayı bir sıra şeklinde en azından şu seviyede bir kapatacağım üstünü. Çatıyı bu şekilde kapattım. Şimdi bir aşağıyı çok merak ediyorum. Aşağıdan nasıl gözüküyor? Şuna bak. Bir sürü yaratık var benim. Burayı da ışıklandırmam gerek. Şimdi bu tarafta gözüken bütün kömürleri alacağım. Çünkü bana tuğla yapabilmek için düz taş lazım. Benim kömürüm yok. Şimdi şurada gördüğüm bütün kömürleri vesaire alacağım. Fakat bana birazcık şey lazım. Destek bloğu lazım. Onu da toprakla halledeceğim. Burada var. Tamamdır. Tamamdır. Destek bloğumu da aldım. Şimdi ben buradaki bütün kömürleri bir toplayayım ve hızlı fırın sistemimizde cobble'ları pişirelim. Ardından sonunda bu ilde başlayalım. Tamamdır. Bir süre yetecek kadar tam altmış dört tane toplamışım. Bunları bir yarıya bölelim ve şimdi seni kullanalım. Ve hepsi de buraya dolduğuna göre artık seni başlatabilirim. Tamamdır. Bunlar olurken ben de o sırada, e, bu build'ime başlayabilirim. Bize beyaz odun ve yağmur yağıyor yine. Nefret ediyorum şu yağmurdan. Uyuyamıyoruz da. Neyse, birazcık yağmur sesini kısayım. Şimdi bize lazım olan bloklar, e, Pale Garden, Spruce ve birazcık yaprak. Tamamdır. Benim Ladin sapling'im var. O zaman Ladin sapling'ini de ağaç farmımızda yapalım bakalım.
Ve evet, bone meal'ım bitti. Şimdi buradan kontrol ettiğimde gayet yeterli. Zaten az bone meal'ım vardı fakat dörtlü büyüttüğümüz için bayağı bir toplamış bulunduk. Çok iyi. Şimdi e, sistemi kapattık. Bir sistemi kontrol etmek istiyorum. Çok iyi. Sadece <laughs> birazcık şurada kalmış. Onu da ben sonra kırarım. Neyse. Şimdi geçebiliriz. Tamamdır. Şu geceyi hemen atlatmak istiyorum. Tamamdır. Yağmur da bu sayede biter. Şimdi hadi gelin bu ilde başlayalım. Az önce çok garip bir şey oldu. Elimdeki yünlerden de anlayacağınız üzere koyun, koyun kesiyordum yemek yemek için ve pembe koyunla karşılaştım. Ve şansı yüzde sıfır nokta yüz altmış dört. O kadar nadir bir şey ki bu olay. Gerçekten çok şaşırtıcı. Çok şaşırdım yani. Hayatımda ilk defa pembe bir koyun spawn'u görüyorum. Gerçekten çok nadir bir olay. Vay anasını. Ve evet, evimizin ilk temellerini işte bu şekilde attım. Bence gayet iyi oluyor. İyi ilerliyor yani. Gördüğünüz üzere bu şekilde bir build çıktı ortaya. Yukarıya bir kubbe şeklinde birazcık yükseltip güzel bir fikir var aklımda. Aşağıya da aynı şekilde başka bir fikrim var. Şu kısma. Belki buradan ortadan bir iniş yapılabilir. Sağa sola gidişler şu şekilde olacak. Şimdi artık videomuzun asıl olayına sanırım gelebiliriz. Çok yüksek bir ihtimalle videonun başında gördünüz. Ve biliyorsunuz ki yeni yıla giriyoruz. Şimdi hep birlikte bir yılbaşı ağacı yapacağız. Şimdi öncelikle bana birazcık kum ve çakıl taşı lazım. Çakıl taşı kolay olduğu için önce çakıl taşıyla başlamak istiyorum. Tamamdır. Eşit seviyede topladım şimdi. Aha, bir arkadaşımız gelmiş. Hoş geldin. Nasıl bu dünya, güzel mi? Dört tane yeter işte. Mavi, pembe, kırmızı, beyaz. Light grey de okeyim. Beyaza yakın zaten. Problem olacağını düşünmüyorum. Özgürlüğünü yaşamaya gelmiş abim ya. Vallahi baksana. Okey, şimdi yapmamız gereken şey bunları rengine dönüştürmek. Ve ardından bunlarla otuz iki tane yapalım. Bunları yenileyeceğim şöyle. Sarıdan da bir otuz iki tane yapalım. Pembeden de bir otuz iki tane yapalım. Tamamdır. Bunlar bir süre kalsın. Ben bunları kullanabilirim çünkü. Boyalarımı da şöyle bir fırlatayım. Şimdi bunlara sanırsam su koymam gerekiyordu. Öyle hatırlıyorum. Bunlar şu an kum şeklinde. Benim bunları bir dönüştürmem lazım. Şunu burada yapabilirim sanırım. Tamamdır ve sonunda beş renk düz betonumuz var. Evet, şimdi bana birazcık spruce sapling lazım ve bunu hızlıca büyütebilmem için kemik. O yüzden aşağıdaki madenden birazcık iskelet öldüreceğim. Ama bir yanıma kalkan almak istiyorum. Şimdi şu spruce'u benim şuradaki bölgemde bir büyüteceğim. Ha, bir de makas lazım. Ee, yaprakları lazım olacak çünkü. Çok güzel. Hadi çıkalım yukarıya. Tamamdır. Sanırım bu kadar yeterli olur. Yeterli olmazsa daha sapling'im ve bone meal'ım var. Problem değil. Şimdi yapmamız gereken şey kendimize bir alan seçmek. Birazcık toprak aldım ve sanırım şu bölgeye yapabilirim. Şu bölgeyi de birazcık kapatabilirim hatta. Tamamdır. Buraya bu şekilde bir açıklık yaptım ve artık seni kaldırabilirim ya. Tamamdır. Ve burada hala bir şeyler düşüyor. Bu bölgeyi düşünüyorum fakat şurayı biraz daha kapatacağım. Burası çirkin duruyor. Ve ben buralara da bir düzenleme atacağım zaten. Çirkin su sesi de gelmesin. Burayı böyle kapatalım. Tamamdır. Bu bölge gayet yeterli. Şimdi hadi ağacımızı kurmaya başlayalım. Ve evet, sonunda ağacımızı bitirdik. Bir şey diyeyim mi? Gerçekten mükemmel oldu. Daha biraz daha tabii ki etraflarını ben süsleyeceğim ama çok güzel olmadı mı? Gerçekten beni bayağı bir süre uğraştırdı. Ama cidden buna değdi. Çok güzel gözüküyor. Mükemmel ötesi gözüküyor. Şöyle son bir kez size etrafında kendim tur atayım. Gerçekten mükemmel bir build oldu. Aslında iki bin yirmi dört benim için çok anlamlı bir yıl. Ee, sizinle tanışmama ve bu YouTube kanalını kurmaya karar verdiğim yıl.
iki bin yirmi dört o yüzden benim için çok çok anlamlı. Ee, bu yılı bu şekilde kapattığım için çok mutluyum aslında. Hiç yedi yüz otuz abone gibi bir rakama geleceğimi düşünmüyordum. Ve videolarımın bu kadar izleneceğinden de hiçbir haberim yoktu. O yüzden iki bin yirmi dördü en iyi şekilde kapattığımı düşünüyorum. En iyi olmasa da iyi bir şekilde diyelim. Umarım, e, hedeflerimi iki bin yirmi beşte de yerine getirebilirim. Daha iyi yerlere gelirim sizin sayenizde. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.